Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, hayatımı nasıl yönetiyorum? Hayatımı nasıl geçiriyorum arkadaşlar? Bu kalp bu arada size gelsin. Abone, ama abone olmayanlara gelmesin. Abone olanlara gelsin. Bir de bildirimleri açan, bir de like atanlara gelsin. Onların hiçbirisini yapmayanlara yok bu kalp arkadaşlar. Ama onların hepsini yapan var bu kalp. Ben sizi sevdiğimi unutmayın arkadaşlar. Ki ileride, izlerken, izlerken beni de seviyorsunuzdur. Arkadaşlar bu kalp işte. Arkadaşlar şimdi ranzanın üstüne çıkacağım. Üstüne arkadaşlar. Arkadaşlar pardon. Telefon düştü. Allah arkadaşlar düşürdüm. Mesela. Eee arkadaşlar ya. Arkadaşlar kafam resmen duvara çarptı. Arkadaşlar bir şey bile
Pandemi sürecinde artan araç fiyatları son bir yılda
elimi düştü.
Galericilerse artan döviz kuruna dikkat çekiyor.
Elime bile yetiyor. Elime bile diyebiliyorum. Çünkü çok büyük bir ranza. Arkadaşlar bugün rozetim de var yanımda. Hemen konuşturayım onu da. Hadi. Merhaba arkadaşlar. Armağan'ın kanalına abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar duydunuz. Rozetim bile diyor. Abone olup like atmayı unutmayın diyor. Armağan kanalına abone olup olun diyor. Hemen rozetim. Yerine, yerine olacaksın, tamam. Tamam. Hemen yapıştıralım senin yerini. Senin yerin burası. Tamam arkadaşlar. İyi misin Rozet? İyiyim evet. <laughs> Arkadaşlar. Dünyanın düzeni bu düşersin. Arkadaşlar. Şimdi <laughs> e, e, en çok yorum yapana bu rozeti hediye edeceğim. Bu rozeti hediye edeceğim. E, en çok yorum alan beyin, en çok yorum alan video yorumu bu rozeti ona hediye edeceğim. Böyle. Evet arkadaşlar, bu videomuz kadar. Herkese çok seviyorum. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.